Merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlarımla oyun oynuyoruz. Dur bir dakika, bir şey yazacağım. V D O A geçtim. Buraya geçtim. Geç. Geç. Şöyle geçtim. Şöyle geçtim. Videoya geçtim. Arkadaşlar onlar konuşuyor. Ben de şöyle azıcık daha geriye alsam. Böyle tam soksam. Vallahi tam soktum. Şöyle tam girdim. Arkadaşlar tam soktum. Böyle bir görüntü oldu. Böyle arkadaşlar ve arkadaşlar bunu paylaşacağım. Edit yapmaya çalışacağım. Görüşürüz.